Merhaba arkadaşlar. İlk dersimizde sıcak iklimleri işlemiştik. Şimdi ılıman iklimlerle devam ediyoruz. Akdeniz iklimi yazlar sıcak, kışlar ılık geçer. Yaz aylarının ortalama sıcaklığı 28 derece, kış aylarının ortalama sıcaklığı da 8 derece civarındadır. Yağış özellikleri bakımından yazlar kurak, kışlar yağışlıdır. Rejimi düzensizdir arkadaşlar, gördüğünüz gibi grafikte de. Yıllık yağış miktarı 750 ile 1000 mm arasındadır. Kışların yağışlı olmasında cephesel faktörler, yani soğuk ve sıcak havanın karşılaştığı alanlar bizim cephesel alanlarımızı oluşturuyordu. Yazların kurak geçmesinde ise alçalıcı hava hareketleri etkiliydi. Bitki örtümüz kızılçam ormanlarından oluşuyor Akdeniz ikliminde. Bu ormanların tahrip edildiği yerlerde ise maki türleri ortaya çıkmıştır. Kırmızı ya da terra rossa topraklar dediğimiz topraklara hakim. Zeytin ve turunçgil tarıma da uygundur. Etki alanı olarak her iki yarım kürenin 30 derece ve 40 derece enlemleri arasında etkili. Akdeniz kıyılarında Türkiye'de buna dahil olmak üzere Yunanistan, Hırvatistan, İtalya, Fransa, İspanya, Portekiz kıyılarında. Yine diğer kıtalarda da Kaliforniya eyaleti kıyısı, Orta Şili, Güney Afrika'nın Kap bölgesi, Avustralya'nın güneybatı kıyılarında dağılış göstermektedir. Okyanusal iklim. Yazları serin geçer, kışları ılık geçer. Ilıman iklimler içerisinde yıllık sıcaklık farkının en az olduğu iklimdir. Yaz ayları ortalama sıcaklık olarak 24, kış ayları olarak da 7 derece civarındadır arkadaşlar. Yağış özellikleri bakımından okyanusal iklimin oluşmasında iki faktör etkili. Birisi sıcak su akıntıları, ikincisi ise batı rüzgarlarıdır. Ve her mevsim bol yağış alır ve dolayısıyla düzenli bir rejime sahip olduğunu buradan anlıyoruz. Hem cephesel hem de yamaç yağışları yaygın, yıllık yağış 1000 milimetrenin üzerindedir. Bitki örtümüz iğne ve yayvan yapraklı karışık ormanlardan oluşur arkadaşlar. Ormanların yetişmediği, yetişmeye alan bulamadığı yerlerde ise çayırlara rastlanır. Etki alanımız orta kuşak karalarının batı kıyıları ya da Avustralya kıtasının doğu kıyısında etkilidir. Yine Avrupa'nın batı kıyıları dedik. Kanada'nın batısı, Güney Afrika'nın doğusunda, Avustralya'nın da doğusunda dağılış gösterir. Ülkemizde özellikle Doğu Karadeniz'de kıyı kesiminde etkili olan iklim hemen hemen okyanusal iklimle benzerlik gösteriyor.
Geldik ılıman karasal iklime, diğer bir adıyla step iklimi. Sıcaklık özellikleri bakımından Akdeniz iklimi ile çöl iklimi arasında geçiş özelliği gösterir ki hiçbir iklimi kesin sınırlarla ayıramıyoruz arkadaşlar. Her zaman bir geçiş iklimi söz konusu. Yazlar sıcak, kışlar soğuk geçer. Ortalama sıcaklık bakımından 20-30 derece diyebiliriz. Yaz, kış, gece gündüz arası sıcaklık farkı fazladır. Yağış özellikleri, yazlar kurak dedik sıcak olduğu için, kışlar ise yağış olarak kar şeklinde görülür. Çünkü kışın 0 derecenin altına indiğini görebiliyoruz. Maksimum yağışı ilkbahar aylarında alır. Bu yağış da arkadaşlar konveksiyonel şeklindedir. Yani yükselim yağışıdır. Yıllık yağış 300 ile 500 mm arasında. Çünkü buralarda yağış az arkadaşlar. Denizel etkiye kapalı olduğundan dolayı. Doğal bitki örtümüz yağış azlığından dolayı ormanlar azdır buralarda. Yağışlı mevsimde ise yeşeren, yaz kuraklığıyla sararıp kuruyan bozkır bitki örtüsü hakimdir. Etki alanı olarak sınırlandıramıyoruz arkadaşlar. Çünkü geçiş iklimi özelliğinde etki alanı olarak etken olan özel konum unsurlarını sayabiliriz. Yine tüm kıtalarda olmasa da birçok kıtanın iç kesimlerinde dağılışına sahip. Ilıman iklimlerden son olan iklime geldik. Sert karasal iklim. Ilıman karasal iklime göre yazları daha serin, kışları ise daha soğuktur. Yazlar kısa ve sıcak, kışlar uzun, soğuk ve kar yağışı şeklinde görülür. Yıllık sıcaklık farkı çok fazladır. Gördüğünüz gibi 30 derece 40 derece arasında farklılık gösterir. Yıllık ortalama sıcaklık 0 ile 5 derece arası değişebiliyor. Yıllık yağış miktarı 500 milimetrenin altındadır arkadaşlar. Maksimum yağış yaz aylarında görülürken minimum yağış kış aylarında görülmekte. Doğal bitki örtüsü soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ormanlardan oluşan bu ormanlara da tayga ormanları denilmekte. Yağışın yetersiz olduğu alanlarda ise alpin çayırlara rastlanmaktadır. Etki alanı olarak karaların deniz etkisinden uzak iç kısımlarında, kıtaların doğu kıyılarında ve yüksek alanlarda görebiliriz sert karasal iklimi. Yani Sibirya kısmında, yine Kanada'nın orta ve doğu kıyılarında, buradaki etken Labrador soğuk su akıntısıdır. Orta Avrupa'da da sert karasal iklimi dağılışını görebiliyoruz.
Böylece ılıman iklimler de bitti. Geldik soğuk iklimlere. Tundra iklimi ve kutup iklimi. Tundra iklimi arkadaşlar, toprak burada 10 ve 11 ay donmuş haldedir. Sıcak dönemde ise 1-2 ay sıcaklığın artışıyla beraber bu don çözülür ve toprak bataklığa dönüşür. Yıllık yağış miktarı çok azdır. Gördüğünüz gibi grafikten de kurak bir iklim hakimdir. Yani soğuk kuru bir iklim hakim. Soğuğa ve susuzluğa dayanıklı yaz döneminde yeşeren ot ve çalılardan oluşan iklimden de ismini aldığı tundra bitki örtüsüdür. Etki alanı Asya'nın, Avrupa'nın kuzeyi, yine Kanada, Alaska'nın kuzey kesimlerinde görülürken Grönland adasının da yine güney kıyılarında hakim olduğu söylenebilir. Kutup iklimi, sıcaklık burada yıl boyu 0 derecenin altında seyreder arkadaşlar. Yüzey sürekli kar ve buzullarla kaplı dolayısıyla. Yeryüzünün en az yağış alan bölgeleri buralardadır. Çünkü termik yüksek basıncı etkili arkadaşlar. Termik yüksek basıncında alçalıcı hava hareketleri görülür. Bu da yağışın olmaması, hatta en az seviyede görüldüğünü gösterir. Toprak yüzeyi kar ve buz örtüsüyle kaplı olduğu için burada bitki örtüsü görünmez. Etki alanı kuzey yarımkürede Grönland adası, güney yarımkürede ise Antarktika'yı örnek verebiliyoruz. Böylece büyük iklim tipleri bitti arkadaşlar. Şimdi bunu bir etkinlikle taçlandıralım. Etkinliğimizde arkadaşlar iklimlerin ismi var. Bunları yağış rejimine göre, bitki örtüsüne göre ve toprak türüne göre sınıflandırdık. Yine toprak türünü önceki konularımızda işlemiştik. Ekvatoral iklim. Yağış rejimi nasıldı yağış rejimi? Yıl boyu yağışlıydı. Her mevsim yağış alıyordu. O zaman düzenli rejime sahipti. Bitki örtüsü bakımından uzun, gür, geniş yapraklı ormanlar vardı. Toprak türü kırmızı renkli ya da laterit toprak diyorduk. Savan iklimi sadece yaz aylarında en fazla yağış alıyordu. Dolayısıyla düzensiz bir rejime sahip. Bitki örtüsü savan yani uzun boylu otlardan oluşuyor. Yine bir çok sahasında ormanlara da rastlayabiliyorduk. Bunlara da galeri ormanları diyebiliriz. Toprak türü ekvatora yakın olduğu için laterit ve preri toprak türüne hakimdir. Muson iklimi yazları en fazla yağışı alır. Dolayısıyla düzensiz bir rejime sahip. Bitki örtüsü muson ormanları. Toprak türümüz çeşitlilik gösteriyordu. Çöl iklimi dönemi yoktu, ne zaman yağacağı belli olmuyordu. Dolayısıyla düzensiz bir rejime sahip. Bitki örtüsü bakımından kurakçıl çalılık veya kaktüslere rastlıyoruz. Toprak türü ise açık renkli çöl topraklarından oluşmaktaydı.
Akdeniz iklimi en fazla yağışı kışın alıyor. Düzensiz rejime sahip. Doğal bitki örtüsü makilerden oluşuyor. Toprak türü terrosa olan kırmızı topraklardı. Ilıman okyanusal iklim. Her mevsim yağışlı. O zaman nasıl rejime sahip? Düzenli rejime sahip. Unutmayalım. İki tane düzenli rejime sahip iklimimiz var. Biri ılıman okyanusal iklim, diğeri ekvatoral iklimdir. Ilıman okyanusal iklimin bitki örtüsü ise yayvan ve iğne yapraklı ormanlardan oluşan karışık ormanlardır. Toprak türümüz ise kahverengi orman toprakları. Step ya da bozkır iklimi. En fazla yağışı ilkbahar aylarında alıyor. O zaman düzensiz rejime sahip. Bitki örtümüz bozkır. Toprak türü yağış rejimine bağlı olarak kestane ve kahverengi step topraklarından oluşuyordu. Sert karasal iklim en fazla yağışı yazın alıyor. Düzensiz rejime sahip. Bitki örtüsü bakımından iğne yapraklı ormanlardan oluşuyor. Bu ormanlara tayga adı da veriliyordu. Toprak türü olarak soğuk bölge toprağı podzollardır. Tundra iklimi yazları yağış aldığını söyleyebilirdik. Düzensiz rejime sahip. Bitki örtüsü iklimin de adı olduğu tundra bitki örtüsü. Toprak türü de yine tundra ve donmuş toprak diyebiliyoruz. Kutup iklimini ise yağış rejimi bakımından, bitki örtüsü bakımından, toprak türü bakımından değerlendiremiyoruz. Böylece büyük iklim tipleri konusunu bitirmiş olduk arkadaşlar.